Bu şehir yalnızca bir şehir değildir. Roma'nın mirasıdır. Hristiyan dünyasının kalbidir. Ticaret yollarının kilididir. Ve şimdi henüz 21 yaşında bir hükümdar bu kapıyı sonsuza dek kapatmaya gelmektedir. Adı II. Mehmet. Tarih onu başka bir isimle anacaktır. Fatih. İkinci 30 Mart 1432'de Edirne'de doğdu. Henüz çocuk yaşta tahta çıktı, tahttan indirildi, yeniden yetiştirildi. Onu yetiştiren isimler sıradan değildi. Fatih'in hocaları Molla Gürani, disiplin ve devlet aklı Akşemseddin, maneviyat ve fetih ruhu Molla Hüsrev, hukuk ve devlet düzeni Ali Kuşçu, matematik, astronomi, bilim. 7 dil biliyordu, Latince ve Yunanca okuyordu. Roma tarihini ezbere biliyordu ve tek bir hedefi vardı. İstanbul. Bir zaman, şimdi yalnızca Konstantinopolis ve birkaç çevre toprak. 11. Konstantinos cesur ama yalnız. Batı, Bizans'ı kaderine terk etmiştir. Fatih Boğaz'ı kilitler. Bu boğazdan iznim olmadan kuş bile geçmeyecek. Hisar tamamlanır. Bizans artık denizden yardım alamaz. Bu bir kuş değil, bu planlı bir yıkımdır.
Toplar, yer sarsılır, surlar çatlar ama düşmez. Bizans direnmektedir. Haliç çekilir, donanma durur. Baltaoğlu başarısız olur. Fatih öfkeli ama soğukkanlıdır. Ve tarihin yönünü değiştiren emri verir. Gemiler karadan yürütülecek. Bir yağlanmış kızaklar. Sessizce yürüyen gemiler. Sabah Bizans halkı uyandığında Osmanlı donanması Haliç'tedir. Bizans artık kaybettiğini bilir. Gece tekbirler, davullar, top sesleri, Giustiniani yaralanır, cepheden çekilir. Bizans savunması çöker. Ulubatlı Hasan surlara çıkar. Sancak dikilir. Fatih'e girer, atından iner. Toprağı avuçlar, Ayasofya'ya girer. Bundan sonra burası benim halkımın mabedidir, yağmayı durdurur, can güvenliği ilan eder. Patrikliği yeniden kurar. Fatih artık sadece bir fatih değil, bir cihan imparatorudur.
Bir şehir fethedildi ama aslında bir çağ kapandı ve yeni bir çağ başladı.